Herkese selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere One Punch Man'deki en güçlü on karakter sıralaması yapmaya çalıştım. Yine her videoda belirttiğim gibi bu sıralama sizin için farklı olabilir. Bana göre böylesi mantıklı geldiği için sıralamayı bu şekilde yaptım. Abone olup like attıysanız videomuza geçebiliriz. onuncu sıraya iki kişi koydum. Çünkü bu ikisi Tanrı tarafından gönderilen, amaçları Saitama'yı öldürmek olan ve güçleri hemen hemen eşit olan canavarlardır. Felaket seviyeleri açıklanmadığı için seviyelerini tam olarak bilmiyoruz ama kesinlikle ejderha seviyesinde bir canavar oldukları kesin gibi. Bilge Kırkayak, Garou ile savaşında ölürken Kötücül Okyanus'ta Saitama'nın tek yumruğunda Tahtalıköy'ü boylamıştı. Genos'u tamamen manganın son bölümündeki update yüzünden dokuzuncu sıraya koymaya karar verdim. Garou ile savaş arkından sonra çok güçlendiğini düşünüyorum. Ejderha seviyesindeki bir canavarı zorlamadan yenebiliyor. Savaş arkında bile güçlüyken şimdiki halinin daha güçlü olması dokuzuncu sıraya koymamı sağladı. Orochi'nin gücünü aslında bütün canavarları kontrol altında tutmasından anlayabiliriz. Her ne kadar ejderha seviyesinde bir canavar olsa da normal ejderha seviye canavarlardan çok daha güçlüdür. Saitama'nın gücünü kabul eden ve onunla savaşmadan önce görünüşünden aldanmayan birkaç karakterden biridir. Psykos Tatsumaki ile tek başına savaşırken ezici bir üstünlükle yenilince Saitama ile savaştan sağ çıkan Orochi Psykos ile birleşiyor. Bu sayede Psykos'un psikik güçleri Tatsumaki ile yarışır seviyeye geliyor. O kadar güçleniyor ki dünyanın bir kısmını falan havaya kaldırıyor. Her ne kadar bu savaştan galip çıkan Tatsumaki de olsa ucu ucuna kazanıyor diyebiliriz. Tatsumaki'nin psikik güçleri rahatlıkla akıl almaz seviyede güçlü diyebiliriz. Aslında Orochi ve Psykos ile savaşında gücünün neredeyse tamamını gördük. Bu ikisini birlikte yenmesi neden S sınıfı ikinci sırada olduğunu bize açıklıyor. Blast One Punch Man'deki en gizemli karakterlerden biri, Tanrı ile karşılaşmış ve Tanrı'nın gücünü reddetmişti. Herkesi korumak için kaybolmuş gibi yaptı ve önlemler almaya çalıştı. Uzayı bükebildiği için Tanrı ile savaşında sağ çıkabilmişti. Gücüne Kozmik Garou ile olan savaşta tanık olabilmiştik. Her ne kadar dayanmaya çalışsa da Kozmik Garou karşısında yenilmişti. Boros'un tek bir tekmesi Saitama'yı aya yollayacak kadar güçlü olmasının yanı sıra Saitama'nın gücünü onayladığı kişilerden birisidir. Zaten animede de gözükmüştü, o yüzden gücünü fazla anlatmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Garou bu serinin ana karakteri desek pek de yanlış söylemiş olmayız. Nasıl güçlendiğini serinin başından beri gözümüzle gördük. Tanrı'nın gücünü aldıktan sonra Kozmik Garou'ya evrimleşmesi ve sonrasında kazandığı güç muazzamdı. Nükleer saldırılar, gama ışını patlaması ve teknik kopyalayabilmesi dışında şu ana kadar Saitama'dan tek yemeyen tek karakterdir. Tabi Saitama tek koluyla ciddi dövüşüyordu, orası ayrı.
Tanrı hakkında fazla bir şey bilmiyoruz. Bildiğimiz tek şey istediği insan veya canavara güçlerini ödünç verebiliyor. Bu güç sayesinde sıradan bir insan bile ejderha seviyesine ulaşıyor. Onu bizim boyutumuza çeken şey ise Saitama'nın gücü. Animenin final boss'u olacağı için onunla ilgili bilgileri ilerleyen manga bölümlerinde öğrenebiliriz. Hapşırığı ile Jüpiter'i yok eden adamdan bahsediyoruz. Genos'un ölümünden sonra kafadan fıttıran Saitama, Garou ile savaşırken bile sınırların ötesine geçip bir sınır olmadığını bize adeta gösteriyor. Hatta Garou'dan öğrendiği teknik sayesinde tek seferlik olarak zamanda yolculuk bile yapıyor. Bakalım daha ne kadar ileri gidebilecek, bunu Tanrı ile olan savaşında göreceğiz. Evet, benim listem bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.